Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'a güncelleme, güncelleme gelmiş. Ben hemen güncellemeyi yaptım ve direkt videoyu çekmeye başladım. Bana bir rozet vermeye başladı. Lan ne oluyor? İlk kaydımı açtı. Bunu da açtım. Aç aç. Bu ne? Arkadaşlar hiçbir şey anlamadım. Kayıt seviyesi bir ikinci. Yeni savaş kartı. Tamam seç. Rozetler falan seçtiriyor bize. Ne oluyor anlamıyorum. Bak yine aynı şey geldi. İkinci kayıt olduk. Bunu da şimdi seç. Tıklıyorum Allah. Gizemli. Bir şey gelmedi ya. Bekle. Yok, görevler böyle. Ben oraya nereden girdim? Şimdi bunu araştıracağım. Oo. Abi bu ne? Ciddi misin? Tamam, biz daha buradayız. Burayı yaptık. Bu aşamayı da bitirmişiz. Kasaba meydanını bitirmişiz. Retropolis'i bitirmişiz. Retropolis diye bir tane film vardı. O değildir herhalde. Yani aklıma geldi öyle. Perili Cennet'i bitirmişiz. Kupa yolu. Ve macera diyarındayız. Oo. Sıkıntı yok. Biz hemen başlayalım, bir bakalım. Bir dükkana falan girelim. Belki bir şeyler, tekliflerde bir şey var. Hiper şarj. Rıp. Oo, çok iyi şeyler var. Gerçekten iyi. En son hiper şarj. Yeni sprey vermişler. Yoksa bekle. Sprey böyle bir tane çiçek gibi bir şeydi böyle. Farklı bir çiçekti. Belki çiçekten bir karakter gelebilir oyuna. Bilmiyorum yani. Neyse, şu rıpı da aldık. Rıp ne ya? Hiper şarj kime geliyor? Willow'a geldi. Ben bir tane küçük kupayı açıyorum. Küçük kupa kutusu. Bakalım ne geliyor. Üç yazdı. Ne bu? Penny. Güzel kostüm. Robot Penny. Siber savaş. Siber savaş diye bir tane rozet de verdi Penny ile ilgili. Şuradan mı çıkabilsem? Heh. Tamam, okeyiz. En son da Clancy'yi maksimum seviye yapmıştık.
Tamam. Bakın kostüme bakın. Fenrir Bass. Fenrir Bass. Bir aralar çok iyi kostümdü. Hala çok güzel. Mükemmel kostüm yani. Baksanıza her şeyini açmışım. Biz Edgar oynuyoruz. Jeton yarış. Bir bakalım. Savaş arenasını önceki bölümü izleyenler bilir. Çok güzel. İlk videom daha oynamıştık. Çok güzel bir etkinlikte. Bir bakalım. Jeton yarışı yeni gelmiş. Bir buna bakalım. Jeton yarışı oynayalım. Bakalım bakalım. Herkes bir tane top gibi bir şey aldı. Biri sadece jeton gibi bir şey aldı galiba. Aa. Aa. Bam. Bir gol daha. Size al ne ya? Gel buraya. Gel bakayım buraya. Ben de bu. Ha, bunu buraya koyacağız. Anlamadım ki bir şey. Neyse. Geliyor geliyor geliyor. Hayır. Bak top bende. Öldük. Ama yeniliyoruz. Ama yenilmememiz lazım bizim. Dört tane kalmış adamlar. Gel bir sen buraya. Sen bir gel buraya ya. Sen de bir gel Colt. Hı. Ne oldu? Aa. Ne oldu? Aa, üç olduk. Bam. Colt sen de gel. Rico seni alabilir miyim bilmiyorum. Rico'yu da aldım. Yes. İşte bu. İki tane kalmış bizim. Gel. Gel buraya. Colt vurma, Colt vurma. Colt ne vuruyorsun, vurma. Boşluğa vuruyor. Bu da benden o zaman abicim. Yes. Yıldız oyuncu olmuşum. on kişi öldürmüşüm, bir kere ölmüş. Tabi orada gördünüz ne kadar fazla kişi öldürdüm. Neyse devam. yirmi dokuz otuz kademe yapacağım Edgar'ı. Bakalım yapabilecek miyim? Tamam. Ben az önce nereye girdim? Buraya mı girdim? Aa.
Kayıt seviyesi. Altın kayıt seviyesine geliyorduk. Bize az bir seksen lazım. Yok. doksan lazım. doksan on ekle yüz olur. Günlük hediyeye bakmadık. Neyse alalım şu altını da. Hemen ikinci maçımıza girelim. Hemen başlayalım. Aa, ben bunu mu aldım? Beni görmüyor ki bunlar. Bildiğin. Leon. Görünmez olup bizi kandırıyor ya. Siz bir gelin. İkiniz birden gelin ya. Siz bir gelin. Ama Pem ölmüyor. Pem ölmüyor. Pem ölmüyor ama. Yok ya. Aldım şunu. Oğlum bak. Leon. Çok sinirleniyorum bak. Allah'ım ya. Hayır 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 atamaz. Son anda. Son anda. İkisini birden çıkardım ya. Bak El Primo. Bak sinirimi bozuyorsunuz. Bak Leon seni de öldürürüm. Herkesi öldürürüm bak. Bana bak yargı da arttırmayın. Maç bitti. Neyse bir şey olmaz, devam. Edgar otuz kademi belki yapamam. Bakalım. Başka bir karakter alalım. Hep şey oynuyoruz. Willow alacağım ya. Willow. Yükseltelim Willow. sekiz seviye. Akrep Willow. Çok iyi kostüm bu arada. Acemi. Hemen başlayalım Willow'la.
Son maç bu da. Son maç yapalım. Yani sonuncu maçımız olsun. Hayır hayır, yanlışlıkla gönderdim. Yok lan, ben buymuş. Oğlum bana niye atıyorsunuz? Benim elimde bu var. Aa. Kimdi lan? Kim o? Oğlum bak atarım he. Gelin lan buraya. Alın lan. Nerede onlar? Jeyong. Jeyong gel buraya, ne yapıyorsun orada ya? Jeyong al bunu. Pat. Ölsene lan. Öl ulan. Öleceksiniz. Bu neydi, ben bunu unuttum. Bak bir şunun üzerinde denesem. Vilo gel. Vilo adamsın ya. Kadın mı? Adam mı? İnsan mı? Akrep mi? Adamsın dedim ama neyse devam. Bam! Bu da. Bir kaldı. Bir bir bir. Yes, işte bu. Kazandık.
I'm not your bog standard villain.
Bakalım. Bir sonun bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu serilerden daha fazla gelmesini istiyorsanız like atın. Bye bye.